İşte bugünün gündeminde, siyasette, sıcak başlıklarda bunlar vardı ama hepimiz neyi bekliyoruz? on iki Haziran seçimlerini bekliyoruz. Bir ay kaldı, bir ay kala biz de burada liderleri, siyasileri ağırlamaya devam ediyoruz. Son noktada bugün yine çok değerli bir konuğumuz var. Milletvekillerimizden aynı zamanda da şimdi de AK Parti İstanbul üçüncü Bölge Milletvekili adayı Sayın Feyzullah Kıyıklık bizlerle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum sizlere.
Çok teşekkür ediyoruz. Nasıl gidiyor her şey?
Tabii gecenin bu geç vaktinde bütün dinleyicilere de e, güzel bir gece geçirmelerini diliyorum inşallah.
Evet, evet, aynen ama gündemimiz o kadar yoğun ki e, Türkiye'nin gündemi ve her an değişiyor ki herhalde e, vatandaşlar da bu gündeme ayak uydurmakta zorlanıyorlar. Ne dersiniz Sayın Kıyıklık?
Şimdi şu var, aslında gönül şöyle bir şey ister. Normal bir ülke, insanların veya siyasilerin çok daha rahat hareket edebildiği ve sadece kendilerini anlatabildikleri bir ülke ister. Ama işte Türkiye bu süreçlerde ama geçeceğimize inanıyorum. Öyle zannediyorum ki on iki Haziran'dan sonra eğer yeni bir anayasa ve tamamen halkın iradesinden çıkan bir anayasa ortaya çıkarsa her şey alenileşir, her şey daha rahat olur.
Hı hı.
Şeffaf olarak görünmeye başlayınca insanlar artık bu tip yolları herhalde terk ederler ve daha düzgün bir hayat yaşamaya başlarlar diye düşünüyorum.
Evet, onun temelinde de yeni anayasa çalışmalarına vurguluyoruz.
Yani toplumsal sözleşme çok önemli.
Hı hı.
Dünyanın bütün ülkelerine bakıyorsunuz, iyi bir toplumsal sözleşme meydana getirmişlerse daha rahat yaşıyorlar. Getirmemişlerse sıkıntılar sürüyor. Ama ben bunları güzel sıkıntılar değil de geleceğe daha güzel şeyler koyacak sıkıntılar olarak görüyorum açıkçası.
Görüyorsunuz. Şimdi aynı zamanda siyasetin içindeki bir isim olarak Sayın Kıyıklık, böyle dışarıdan baktığınızda bir tarafta bu üslup tartışmaları, diğer tarafta işte son iki haftada Türkiye'nin daha önceki dönemde de yaşadığı malum kaset tartışması ki bir partide iki kere üst üste yaşadı ve dört ismin seçime kısa bir süre kala o partiden istifasına yol açan bir süreç. Siyasetin içinde bir isim olarak, Ankara'da aynı zamanda havayı soluyan bir isim olarak nasıl görüyorsunuz bu tartışmaları?
Ben açıkçası bu insanların bu kadar özeliyle ilgilenmenin iyi bir şey olduğuna inanmıyorum.
Hı hı.
Ve bunu kınıyorum. Yani böyle bir kaset ortaya çıkarılmamalı. İnsanların özel ilişkilerinde böyle durumları olabilir ama çıkarılmamalı. Fakat diğer acı olan bir taraf da şu, bunu e, e, önce iktidarın üzerine yıkmak, sonra da hiç ilgisi olmayan insanları bununla suçlamak.
İktidara mal etmek. Hı hı.
Bu ondan da daha kötü olan bir şey. Eğer insanların elinde böyle bir deliller varsa derler ki biz şuradan inceledik, İşte kaset şuradan çıktı, şu siteden geldi, bu site şunlara ait. Bunlar zor şeyler de değil bugün. Veya muhalefet bunu bizzat, işte bizim insanımızı önce böyle kadınlarla karşılaştırdı, sonra onlarla buluşturdu evde, sonra da bunların e, görüntülerini çekti ve bize gönderdi diye ispat etmeleri gerekir. Bu da çok imkansız. Bence bu tip olaylar çıktığı zaman bu kınanmalı ve bunun olması kınanmalı ama her partide kendinde böyle bir kaset çıkmışsa kendisini bir hesaba çekmeli. Bizim e, ta geçmişten gelen bir geleneğimiz var. O da şu: bir olay olduğu zaman önce suçu insanların, hatayı insanların kendisinde araması. Biz yaptığımız her şeyin hesabını karşımızdakinden soruyoruz. Onun için de kendimizi hesaba çekmediğimiz için de bunlar durmadan tekrar ediyor.
Sayın Başbakan'ın bu noktada dediği e, tabii ki bir yargı süreci olur, tüm bunlar araştırılır ama e, herkes...
Hayır, devlet, mutlaka şu anda bunlarla ilgili çalışmalar yapılıyor ama açıkçası biz birkaç kaset olayına e, rast geldik.
Evet.
E, polisi de bu konuda yine bunlar en azından bilgilendirmeli. E, bu, bunların bilgilendirmeleri çok önemli. Ama maalesef bunlar da bilgilendirmelerde her zaman e, mağdur olduğunu söyleyenler de hep geri durmuştur.
E,
Bu çok önemli. Yani böyle bir şeyden hakikaten rahatsız oluyorum ben. Ben bir siyasi siyasetçi olarak e, çok rahatsız oluyorum. Bir insan olarak çok rahatsız oluyorum. Ve bir de seçime gidiyoruz. Bu kadar gerginlik beni rahatsız ediyor.
Tam da işte zaten seçim arefesinde gündeme gelmesi belki de hani tartışmayı daha da büyüttü, daha da farklı noktalara getirdi. Dediğiniz gibi Türkiye bununla daha bir yıl önce C H P eski Genel Başkanı Deniz Baykal'ı koltuğundan eden o süreçte de tanıklık etti.
Kaldı ki ben öyle zannediyorum ki bir hukukçu olarak düşünüyorum. Bu kaset ortaya çıkmadan önce mutlaka bu insanlarla bu kasetleri e, ayarlayan adamlar mutlaka görüşmüş ve bir pazarlık da olmuştur. Mutlaka olmuştur ama. Birçok davalara gir, girdik. Oralarda gördük. Birçok olayları biz yaşadık. Ama maalesef insanlar bunları gidip gereğini yapmıyorlar. İş ortaya çıktıktan sonra da karşı tarafa, biliyorsunuz bir meşhur atasözü var. Yani iftira et, silinse bile izi mutlaka kalır.
Kalır.
Kim yaptı bunu? Muhalefet.
Kim yaptı? İşte e, çok acı bir şey bu da. Amerika'da yaşayan, Türkiye'den gitmiş, giderken de keyfinden değil, buradaki anlayıştan ve tutumdan dolayı gitmiş. Belki hiç bu işlerle günahı, sevabı, hiçbir durumu olmayan bir insanı çok rahat suçlayabiliyorsunuz ve onu çok rahat e, bu işin asıl müsebbibi olarak gösterebiliyorsunuz.
Fethullah Gülen'e yönelik eleştirileri söylüyoruz.
İktidarı tabii yani onu gösterebiliyorsunuz. Bu da çok acı bir şey. İktidarı ve bizzat başbakanı gösteriyorsunuz ki ben Sayın Başbakanımızı aşağı yukarı yirmi beş otuz yıldır tanırım. Bu konularda çok hassas bir insan. Evet. Çok hassas bir insan. Kaldı ki İçişleri Bakanlığı da gerekli bütün önlemleri zaten aldı. Evet, eksiklikler olabilir. Şimdi yeni bir,
Evet. Belki bir hukukçu gözüyle hani şunu da sormamız gerekiyor. Burada Türkiye'de işte bu dinlenme olayları, bu tip olaylar, bunlar konusundaki denetim mekanizması e, ve yasalar çerçevesinde yapılması gerekenler ki o denetim her geçen gün artırılıyor ama bunları biraz daha konuşmamız gerekiyor.
tabii şu var, e, mutlaka bu konularda yeni kanunlara ihtiyaç var bir. İkincisi bunları takip eden bir kuruma, özel bir kuruma mutlaka ihtiyaç var.
Hı hı. Öyle değil mi? Şimdi seçim arifesinde bir kurum, hani bir ciddi bir denetim mekanizması var, yirmi dört saat işleyecek Bilişim Takip Kurulu ama bunun her zaman devrede olması gerekiyor.
Yani evet evet, Bilişim Takip Kurulu gibi bir, yani ama bunun çok e, e, acil olarak daha değişik bir e, kulvarda mutlaka hı hı. harekete geçmesi lazım. Bir de şunu düşünmek lazım. Ben şu yönden de düşünüyorum. Ne olduysa oldu, o beni ilgilendirmiyor ama bu işler başına gelen insanların aileleri var, çocukları var. Ben bir de o yönden bakıyorum. Oradaki yıkımı da üzülüyor insan. Evet. Çünkü bir işin e, e, birine başına geldiği zaman empati de yapmak gerekir. Yani hakikaten çok acı bir şey. E, onun çocukları var, ailesi var. O e, herkes yani çok geniş bir kitleyi ilgilendiriyor.
Tabii. İlgilendiriyor.
İnsanların psikolojik, pedagojik, sosyolojik, e, ahlaki bir sürü anlayışlarını yıkıyorsun. Ben çok iyi hatırlıyorum. Daha önce bunu bilhassa haberciler yapıyordu ve böyle bir e, olaydan dolayı intihar eden bir insanı görmüştük, yaşamıştık, duymuştuk yani gazetelerde de, televizyonda bir haberden sonra.
Evet.
Bunlar çok acı şeyler.
Tabii tüm noktalarıyla ele alınması gerekiyor dediğiniz gibi. O özel hayat noktasına çok girmeden işte burada hani ama dönüp dolaşıp yine bu görüntülerin internete sızması, orada kamuoyuna açık bir şekilde paylaşılması ve o mekanizmanın da sonradan devreye girmesi, bunlar önemli, konuşulması gerekiyor.
Herhalde seçimden sonra yeni bu konuya e, inşallah e, anayasayı e, birlikte, hep birlikte, halkla birlikte yeni hale koyduktan, normalleştirdikten sonra bunlara da mutlaka çok e, zecri deniyor ya, çok e, hızlı kararlar kurallar koyup bunlar da önlenmeli.
E, meclis çatısı altında da ele alınır. Tabii. Hı hı.
Artık bunlardan dolayı kimse rencide olmalı, olmamalı. Ama tabii insanlar da özel hayatlarına çok dikkat etmeli.
Bu da farklı bir nokta tabii ki.
Niye biliyor musunuz? Artık değil eskiden de gizli diye bir şey yoktur aslında. Biz gizli olduğunu zannederiz belki. Bir gün mutlaka ortaya çıkar, çıktığında da tamiri çok zor. Onun için güzel işler yapmak lazım. Açıkça yaptığımız şey güzel olmalı, çok rahat yapabilmeliyiz ve e, daha da rahat yaşayabilmeliyiz.
Evet. Bu hepimizin ortak temennisi.
Tabii tabii bütün insanlık için bu gerekli.
Daha rahat bir yaşam. Kuşkusuz, kuşkusuz. Ee, şimdi e, birazdan hani projelere geçeceğiz. Ee, siz de İstanbul'u çok <laughs> yakından bilen bir isim olarak Başbakan Erdoğan'ın o çok gündeme gelen Kanal İstanbul projesine, çılgın projesine, İstanbul'a iki yeni şehir projesine geçeceğiz.
Evet.
Ama onun öncesinde e, nasıl bir seçim atmosferinde görüyorsunuz Türkiye'yi? Malum tabii istenmedik olaylar da yaşanıyor. Bununla ilgili de bir iki değerlendirmenizi almak isterim. Terör örgütünün son dönemde artan saldırıları, evet, tam da seçim arefesinde özellikle belli noktalara yönelik provokasyon uyarıları nasıl görüyorsunuz bir siyasetçi olarak?
Tabii önce o son işte dün meydana gelen olayda şehit olan ailelerin, şehitlerimizin ailelerine hakikaten ben başsağlığı diliyor ve Allah bir daha kimsenin başına böyle bir olay getirmesin diyorum ama çok acı.
Evet. İki polis memurumuz. Hı hı.
Yani o hali yaşamak o aileler için çok acı, ülkemiz için çok acı. E, ölen insanlar için, şehit olan insanlar için çok acı. Bu insanlar kimsenin malına zarar vermemiş, canına zarar vermemiş, vermemiş. Bizim sadece güvenliğimiz için orada bulunan insanları siz e, hunharca şehit ediyor, öldürüyor ve bundan da nasıl bir zevk alıyorlar bunu anlayamıyorum.
Evet. Evet.
Ama ben bu olaylar e, oluş yerlerine de bakıyorum. Sanki yine e, bir e, düğme gibi geliyor, yani basılan bir düğme gibi geliyor.
Hı hı.
E, bir kaos ortamını yeniden oluşturmak ki WikiLeaks belgelerinde bunlarla ilgili bazı yazılar da çıkmıştı, konuşulan şeyler de vardı.
Hı hı hı.
E, söylemek de istemiyor insan ama e, sanki evet seçim arefesinde çok kötü bir şey bu.
Evet. Tam da seçim arefesinde. Yanı başımızda yaşanan ayaklanmalardan da yola çıkacak olursak
Evet. Evet. Yani bunlar çok acı şeyler. Ancak ben e, Türkiye'de devletin şu anda bunlara çok rahat dur diyebilecek imkanda olduğunu ve anında e, bunun yayılmadan durdurabilecek durumda olduğuna inanıyorum ki ben nitekim görüyorsunuz, e, siz de okumuşsunuzdur.
müdahale edileceğini.
E, Kastamonu ile ilgili olay hemen hemen şu anda tamamen çözülmüş bir hale geldi.
Evet, evet.
Yakında onunla ilgili de geniş herhalde bilgiler alırız. E, bu e, Silopi yani Şırnak olayı da yine e, Zannediyorum yine bu derinde yaşayanların e, belki de son çırpınışları diye düşünüyorum.
Hı hı.
Aslında inanın ne Kürt halkının ne de Türk, Türkiye'deki yaşayan diğer halkların, Türklerin böyle bir kavgada hiç mi hiç şeyleri yok. Geziyoruz biz, yani biz bunlarla da teker teker görüşüyoruz. Kaldı ki ben Bağcılar'da yıllarca belediye başkanı yaptım. Orada Kürtlerimiz vardı, işte diğer lisanları kullanan insanlarımız vardı, Alevilerimiz vardı. Halkın genelinde, çoğunluğunda değil, bütününde böyle bir sıkıntı yok.
Böyle bir ayrım yok. Tabii.
Ama birileri bunları oralarda çıkartıp insanları maalesef birbirine düşürmeye çalışıyorlar.
Ama evet, kullanıp e, tam da tam da böylesine bir dönemde tabii ki bunlar terörle mücadele başlığı altında seçim sonrası konuşmamız gereken.
Evet. Ama aşacağız inşallah. Aşacağız. Dua ediyoruz. Bunlar bir daha olmasın.
Evet.
Allah ne o iki şehidimizin ailesinin şu andaki üzüntüler, üzüntüye gark olmaları ne de diğer insanların böyle bir şeyle karşılaşmalarını engellesin inşallah diyorum.
Engel.
Ama biz de çok dikkat etmek zorundayız.
Kuşkusuz tabii ki.
Çok dikkat etmek zorundayız.
Şimdi şöyle yapalım.
Söylediğimiz sözlere bilhassa siyasiler buna çok dikkat etmeli.
Evet.
Hı hı. Söylenen sözlere, konuşulan şeylere ve insanlara karşı davranışlarda bunu çok dikkat etmeli.
Türkiye'nin gündemindeki tüm bu ana başlıklardan, ki bunlar her zaman öncelikli başlıklarımız, kuşkusuz terörle mücadele başta olmak üzere, biraz İstanbul'un başlıklarına geçelim. Şimdi İstanbullular heyecanlı. Hem e, İstanbul'da uzun yıllardır görev yapan, belediye başkanlığı da yapmış bir isim olarak sormak istiyorum. Kendi seçim bölgenizde şu anda nabzını tutuyorsunuz.
Evet.
İstanbullularla birliktesiniz. Ben açıkçası merak ediyorum. Bu yeni projeler konusunda, Kanal İstanbul konusunda, İstanbul'a iki yeni şehir konusunda İstanbul'u ne düşünüyor? Çok objektif bir şekilde.
Evet. Aşağı yukarı on on beş gündür bu hadise biliyorsunuz.
Hı hı hı.
İlk çılgın projenin açıklanmasından sonra halk arasında konuşulmaya başlandı. Ben şunu gördüm. Halk böyle bir şeyin olabileceğinden ve e, Sayın Başbakanımızın hükümetinin de bunu yapabileceğinden hiç şüphe etmiyor.
Hı hı hı.
Yani televizyonlardakinin aksine, orada konuşulanların da cidden aksine bunun çok rahat yapılabilecek bir proje olduğunu halk kabul ediyor ve bundan dolayı da içinde bir sevinç var. Ne diyor? İşte arazilerimiz güzelleşecek, işlerimiz daha çoğalacak, daha çok insan buralarda çalışacak, daha çok demir satılacak, daha çok çimento satılacak, daha çok iş makineleri çalışacak, oralarda daha çok tamiratlar olacak, daha çok kamyonlar yük taşıyacak, daha çok kamyonların tamiratı olacak.
Evet. Bu arada ben arkadaşlarımdan rica edeyim. Biz bunları konuşurken Başbakan Erdoğan'ın o gün konuşmasında gündeme getirdiği o e, slide gösterilerini de ekranlara verebiliriz yine.
Evet, yani halk buralardan güzel şeyler umuyor. Hı hı. Ve bir de şunu düşünüyor, diyorlar ki hakikaten ya yıllarca bizim boğazlarımızdan bütün bu e, senede en az elli elli beş bin Yük gemisi ki bu tanker olabilir veya kuru yük veya diğer yük gemileri olabilir.
Hı hı.
Bunlar geldi geçti ve ülkemiz bunlardan hiçbir şey almadı. Sadece ve sadece belki tutup da bir kılavuz aldı ise, ki kılavuz alma mecburiyeti de yok biliyorsunuz, onun ücretini ödediler.
Evet.
E diyorlar bütün dünyanın e, bu tip boğazları geçişlerde büyük imkanlar kazanıyor. E diyorlar hiç olmasa bununla ülkemiz de bir şeyler kazanacak.
Yani genel olarak iyimser bir e, beklentisi var İstanbulluların.
Çok iyimser e, beklentisi var ve yapılabileceğini de umuyorlar.
Ya bu bizim hay- bu bizim hayatımızı karıştırır mı? İstanbul zaten hani çekilemez bir noktaya geldi. Daha da büyük bir karışıklığa neden olur mu gibi kaygı duyanlar olmuyor mu?
E şimdi şu var, bu halk bu halk biraz da Sayın Başbakan'ı çok yakından tanıyor. Niye biliyor musun?
Belediye başkanlığı döneminde biliyorlar.
Belediye başkanlığından ben bir olay anlatayım.
Hı hı.
Ben belediye başkanıydım.
Bağcılar Belediye.
Bağcılar Belediye Başkanı. Başka bir şahıs da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanıydı. Sudan kırılıyoruz her tarafta.
Kimdi o dönem?
Sayın Sözen, e, sudan kırılıyoruz.
Hı hı.
Susuzluk. yirmi gün su gelmeyen yerler var. Ve hakikaten bunu da halletmesine de imkan ve ihtimal yok kısa dönemde.
Hı hı.
Ve bir gün çıktı e, Sayın Başkan, dedi ki su meselesinin üzerinde geniş çalışmalar yaptık. Şu yıla kadar bu işi çözeceğiz dedi. Ama o yıla dediğinde bizim içimizden ulaşabilecek insan çok azdı. Yaş olarak en azından ben o zaman kırk iki yaşındaydım. O dediği döneme gelmeme imkanı ihtimal yok. Yani çok uzun bir zaman söyledi.
Evet.
Ben burada şimdi bunu açıklamak istemiyorum. Millet de belki güler. Hakikaten biz bunu duyduk. Ama bir yıl sonra Sayın Başbakan geldi. Millete dedi ki biz yeni geldik. Bize, bir, bize biraz müsaade ederseniz inşallah biz bu işi çözeceğiz dedi.
Çözeceğiz.
Hakikaten de bir buçuk yıl sonra bu çözüldü.
Hı hı.
Ve şu anda hiç İstanbul'da böyle su diye bir sıkıntı var mı?
Şimdi Sayın Başbakan gerçekten İstanbul'u çok iyi bilen bir isim.
Çok iyi biliyor ve bir de konuştuğu şeyler de öyle bugün düşünülen şeyler değil.
Bu noktada herhalde
Sayın Başbakanımız bunları yıllardır zaten etrafıyla ve kendisi düşünüyor, konuşuyor ve araştırılıyor.
hı hı.
Bunlar insanlara, e, bu işi bilen insanlara gönderiliyor. Buralar güzelce araştırılıyor ve ondan sonra da fikir e, hakikaten güzelce e, şey ettikten sonra, tam olgunlaştıktan sonra da ortaya atılıyor.
Ortaya çıkıyor diyorsun. Evet.
Ama birileri de bunu belki e, olmayacak şey olarak görebilirler. Niye? Çünkü biz altı sıfır Sayın Başbakanımız e, paradan atılacak dendiği zaman yer yerinden oynamıştı. Ama sıfırlar atılırken hiçbir şey olmadı.
Hı hı.
Atıldı. Millet de alıştı. Şu anda işte bir lira, iki lira, üç lira, beş liramız var, yüz liramız var.
Bu süreçte kuşkusuz tabii ki tartışmalar olacak, eleştirilenler olacak ama hani e, belki de
Yani Başbakan'dan bu konuda bu konuda halk e, pek değil, hiç kuşku duymuyor.
duymuyor.
Diyor ki bu adam böyle bir şey söylemişse hı hı. mutlaka bunu araştırmıştır, biliyordur ve olabilir de diyor.
Evet. Belki belki şu sağlıklı olur. Şimdi bir ön çalışma süresi olacak bunun için. Bir iki senelik bir süreden bahsediyor Sayın Başbakan.
Ben Başbakanımız onu opsiyon olarak uzun tuttu ama çok kısa zamanda bitireceğini biliyorum ben.
Daha da kısa olabilir diyorsunuz. Tabii. O noktadaki tez canlılığını da biliyoruz. Ee, burada hani S T K'larla, konuyla ilgili uzmanlarla ortak bir platformda buluşmak, fikirleri almak, tartışmak, bir beyin fırtınası yapmak herhalde evet önemli.
Mutlaka bunlar yapılacak ama yapıldı aslında bunlar. Bunlar açıklanmadan önce çoğu yapıldı.
Hı hı.
E işte tabii iki yıl derken günü e, gündüz olarak kabul ettiğiniz zaman Sayın Başbakan buna geceyi de katar <laughs> ve bu cidden yetişebilir ve e, bakarsınız kanal açılmaya başlar ve işte İstanbullu da o taraflarda bir şeyler e, bulmak için oralara doğru gitmeye başlar ve e, mutlaka olacak.
Bu bir yılda belki de diyorsunuz birkaç ayda seçim sonrası yetişebilir. Geçmeye geçmeye başlar. Yeni bir göç dalgası tabii bu aynı zamanda.
Yani e, bu, bu kanal İstanbul'da çok büyük rahatlık meydana getirecek.
Yani bu, bunu da düşünmek gerekiyor. Evet.
Çok büyük rahatlık meydana getirecek.
Peki iki yeni şehir
Bu iki yeni şehir çok akıllıca düşünülmüş bir şey. İstanbul için bu gerekliydi de.
gerekli mi sizce?
Evet. Niye gerekli? Bir kere İstanbul'un belirli bir bölgesi var ki burası e, birinci derecede deprem bölgesi. Fay hattına çok yakınız. Yani Marmara'daki fay hattına çok yakınız.
Hı hı.
Bu da çok acı bir olaydır. Biliyor musunuz? doksan sekiz yılına kadar İstanbul ikinci derecede deprem bölgesiydi maalesef.
Hı hı hı.
doksan sekiz yılında birinci derecede deprem bölgesi olduğu anlaşıldı. Bu da ilim adamlarımıza ben duyurmak isterim. Yani niye acaba doksan sekiz yılına kadar beklenmiş?
Evet.
Binalar yapılırken niye bunlar düşünülmemiş?
İşte orada büyük bir e, hem büyük hem de
Bu da ayrıca bizim ilim adamlarımızın kendilerini bir check-up yapmaları gerekir.
acı bir tecrübe yaşadık orada tabii.
Evet, İstanbul'un hem yerleşimdeki sıkıntılar hem de bu depremdeki sıkıntıların çözülmesi gerekiyordu.
Hı hı.
Bunun mutlaka düzeltilmesi gerekiyordu. Bu iki şehir ki birer milyon nüfuslu, belki daha da yükselebilir.
Hı hı hı.
Bu iki şehir <clears throat> burada önce çok sıkışık olan yerlerin rahatlamasını sağlayacak. İkincisi de depreme dayanıksız bölgelerdeki insanların kendi gönülleriyle, rızalarına dayalı olarak oraya taşınmalarını sağlayacak. Oralar değer bulacak. Buralar ise o kadar çok değerli olmayacağı için insanlar burayla orayı çok rahat tercih edebilecekler.
Evet.
Bir de güzel güzel şehirler kurulunca insanlar bakacaklar. Göller var. Birçok göl var oralarda.
Şimdi ben bu acaba bu yeni şehirler trafiği de çözüm olacak mı?
oralarda. E, bir kere o yüzde yüz olacak.
Onu merak ediyorum. Olacak mı sizce?
Yani mutlak surette olacak. Çünkü Türkiye'de yol üzerinde çok fazla Maalesef <clears throat> düşünülmemiş.
Hı hı.
Yani e, Sayın Topbaş Bey döneminde bazı yollarda işte metrobüsler vesaireler vesaireler olmasaydı daha da sıkıntılı durumda olacaktık.
Evet. Evet.
Orada buradaki yaşadığımız sıkıntılar bize bir ders olacak. Ona göre yollar yapacağız. Orayla buranın bağlantıları daha çok mutlaka metro veya çok geniş yollarla olacak.
Ona göre sağlanacak diyorsunuz.
İnsanlar rahat yeri görünce düşün ki hemen e, saat beşte kendi ofisinizden inip göl kenarında yürüyeceğinizi düşünün. Veya deniz kenarında yürüyeceğinizi düşünün. Ben epey dünyanın şehirlerini gördüm.
Hı hı hı.
Denizlerin, deniz kenarlarının tamamı bomboş yürümek için ağaçlandırılmış, gezinti alanlarıyla doldurulmuş yerler.
E bunun böyle olması gerekiyor zaten.
E bizim burada da maalesef denizi göremezsiniz. Mesela Beyazıt'ta gezerken denizi görebilmeniz için sokaklardan aşağı bakmanız lazım.
Bayağı bir aşağıya bakmak <laughs> gerekiyor.
Maalesef.
Bayağı maalesef. Şimdi yavaş yavaş da sona doğru gelirken biraz da sizin seçim çalışmalarınızdan bahsedelim. Nasıl gidiyor? Ne hedefliyorsunuz?
E, şimdi şöyle, e, İstanbul'da e, çok oturmuş ve çalışkan bir il teşkilatımız var. İlçe teşkilatlarımız var. Mahalle teşkilatlarımız var.
Hı hı.
E, seçim koordinasyon merkezlerimiz güzelce programlar yapıyor. Biz de bu programlar üzerine, biz de bazen kendimiz şöyle bir çalışmamız var, bunu katalım diyoruz.
Evet.
Daha çok e, halkla e, birebir görüşerek ve onları dinleyerek, sorular varsa cevaplandırarak çalışmalar yapıyoruz.
Sorunları.
Ama daha çok sivil toplum kuruluşları üzerine gidiyoruz. Hı hı. Gençlerle sohbetler yaparak onları en azından partimize e, oy vermeye ikna değil, oy vermelerinin sebeplerini en azından söylüyoruz.
İstanbul'da en çok çekişmenin olacağı noktalardan biri tabii.
Evet, evet gençlerimiz, e, tabii iş adamlarımızla toplantılarımız oluyor. E, hemşehri dernekleriyle toplantılarımız oluyor. Veya işte e, ne bileyim kültürel ve sanatsal S T K'lar var.
Hı hı hı.
E, onlara gidiyoruz, onlarla görüşüyoruz. Onlar içinden gelen e, kafasında olan soruları soruyorlar. Biz de onlara biliyorsak cevap veriyoruz, bilmiyorsak diyoruz ki biz bunları araştıralım, size cevap verelim diyoruz.
Evet. Cevap verelim.
Ve güzel bir sohbet oluyor. Ama şunu söyleyeyim, ben otuza yakın seçim geçirdim.
Hı hı.
Bunların bir kısmında adaydım ki sekize yakınında adaydım. sekiz tanesinde. Ama birçok seçim idare ettim. Sayın Başbakanımız il başkanı iken ben de onun başkan yardımcısıydım.
Evet. Evet.
Ve bu işlerden sorumlu başkan yardımcısıydım. O zamanlarda da çok ara seçimler olurdu. Ve ara belediye seçimler olurdu, ara milletvekili seçimler olurdu. Bunların hepsinde çalıştık. Halkın e, Elini sıktığınız zaman gözünüze bakarken ne söylediğini anlarız. Ben en AK Parti için en uygun ortamı gördüm İstanbul'da.
Evet.
Hakikaten insanlar çok açıkça da söylüyorlar. Ee, İnşallah falan demiyorlar. Tabii sizi destekliyoruz, çalışın ve sizi bekliyoruz diyorlar. on iki Haziran'ı bekliyoruz diyorlar.
Bu noktada diyorsunuz İstanbul'un mutlu mutlu geziyorsunuz.
Ben de onun için çok mutlu geziyorum. Evet. Ve evet, tabii.
Elinizdeki notlar çalışmalarınızla, projelerle ilgili miydi?
Ama ben sadece bakabilir miyim belki sorulursa.
Hı hı.
Çünkü e, en güzel şey bilgilerin elinizde net olarak kalmasıdır.
Kalmasın.
Ondan konuşmaktır. Onun için bu belki de öğretmenlik de yaptım ben yıllarca, avukatlık da yaptım.
Evet.
Notsuz hiç çıkmadım.
Evet.
Notlarıma bakmak mecburiyetim oluyor.
Hı hı.
Ama ben e, şu tecrübelerimizle ve on beş yirmi gündür halkla yaptığımız ki on üç ilçenin hepsinde gezdik. Zannediyorum İstanbul'da ve Türkiye'deki ort, o, o, e, oy ortalamamız e, yüzde kırk sekiz buçuklarla yüzde elli ikiler arasında dolaşır durur.
Bir kamuoyu yoklaması. yüzde kırk sekiz buçuklarla yüzde elli ikiler arasında dolaşıp duruyor diyorsunuz.
Evet.
Son yaptığım, son on beş gün içinde yaptığım gibi.
Öyle görünüyor. Benim halktaki gördüğüm şey.
Evet. Tabii on üç Haziran sabahı hepimiz e, o süreci görmüş olacağız ne olduğunu dediğin.
on üç Haziran sabahına kalmayacak.
Kalmayacak hatta, doğru.
Biz bu konuda da çok iyi çalışma yapıyoruz biliyorsunuz.
on iki Haziran'ın gecesi.
Ee, bilmem siz belki hatırlamazsınız yaş olarak Sayın Başbakan doksan dörtte belediyeyi kazandığında çok az farklarla biz İstanbul'u almıştık.
Evet.
Ama seçim kurulundan ve bütün herkesten önce gece yarısı evet arkadaşlar şu kadar oy alınmıştır ve bu kadarını ben aldım ve şu andan itibaren İstanbul Büyükşehir Belediyesi bizimdir demişti.
Evet.
Biz de çok kısa zamanda herhalde üç dört saat içinde bu neticeyi alırız.
Artık artık zaten teknoloji de öyle ilerledi ki dediğiniz gibi uzun saatlere kalmıyor eskisi gibi bu.
İlerledi evet. Tabii.
Ee, bakalım ne olacak? Türkiye açısından hayırlı olsun şimdiden.
İnşallah niyetimiz de o yani hayırlı olur diye düşünüyoruz.
Bunu temenni ediyoruz. Ee, ortak ortak tabii ki temennimiz bu. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Ben de siz çok güzel bir e, hakikaten bu işleri çok güzel yürütüyorsunuz.
Ee,
İnşallah sizin de başarılarınız daha yukarılara giderek devam etsin diyorum.
çok teşekkür ederim.
E, ben başarılı insanları seviyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Herkesin başarılı olmasından da gerçekten zevk duyuyorum.
İnsanın hayattaki en büyük motivasyonu elde ettiği tabii ki sahip olduğu başarılar ve yetenekler.
Evet.
Bu çok çok önemli. E, günler yaklaştıkça sizin temponuz da giderek artıyor.
Daha da hızlanacak.
<laughs> Daha da hızlanacak diyorsunuz. Peki Sayın Kıyıklık, çok teşekkür ediyoruz.
Heyecan da artacak tabii.
Heyecan da artacak tabii kuşkusuz.
Evet.
Bu bir maraton. Çok çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Efendim sizlere iyi akşamlar diliyorum. Halkımıza iyi akşamlar diliyorum. İnşallah güzel bir on üç Haziran yaşayacağız.
Umut ediyoruz. Kısa bir ara verelim. Aranın ardından son nokta devam edecek.